Hepinize selam. Bu videoda çok karışıkmış gibi gelen ama aslında gayet basit olan Rust'ta iyi aim'e ve recoil kontrolüne sahip olmayı göstereceğim. Ve çoğu kişinin bilmediği mouse ile ilgili bir programı da detaylı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle herkesin kendi tutuş şeklini bulması gerekiyor. Tutuş şekilleri claw, palm, fingertip olmak üzere üçe ayrılır. Palm tutuş şeklinde bütün parmaklar ve el içi mouse'a temas etmektedir ve parmakları diğer tutuşlara göre kullanmak zordur. Hassas hareketlerde diğerlerine göre zayıf kalır. Bu tutuş şeklinde Zowie, EC2, CW gibi ergonomik tutuş şekline uygun mouse'lar önerilir. Fingertip tutuş şeklinde elinizin parmakları hariç hiçbir kısmı mouse'a temas etmez. Palm'a göre kontrol etmesi daha zordur. Hassas hareketlerde diğerlerine göre daha iyidir. Bu tutuş şeklinde genellikle VL Mouse, Beast, Meow gibi küçük mouse'lar önerilir. Claw tutuş şekli benim de kullanmış olduğum en popüler ve en dengeli tutuş şeklidir. Ne palm gibi bütün el mouse'a yapışır ne de fingertip gibi el içi havada kalır. Bu yüzden ne büyük hareketlerde kontrolü kolay kolay kaybedersiniz ne de küçük hareketlerde kontrolde yetersiz kalırsınız. Hadi gelin mouse'un yazılımındaki ayarlara geçelim. Mouse debounce time. Mouse'un tepkime süresini yavaşlatmak içindir. Bu ne kadar düşük olursa FPS oyunlarında o kadar iyi olur. Ben sıfırda kullanıyorum. 1 ya da sıfırda kullanmanızı öneririm. Angle Snapping. Mouse hareketlerini düzleştiren bir özelliktir. Rust oyunu sprey odaklı bir oyun olduğu için bu ayar kesinlikle kapatılmalıdır. DPI ayarı Sense ile orantılı olduğu için bunu birazdan anlatacağım. Polling Rate. Bu videoda Rust'a yönelik ayarlar yaptığımız için 1000 Hz'i seçiyoruz. Çünkü diğerleri FPS düşürüyor. Lift off Distance. Mouse'u mousepad'den kaldırdığında sensörün hala hareket algılamaya devam ettiği yüksekliktir. 0,7 mm, 1 mm, 2 mm gibi LOD değerleri vardır. 0,7 mm genelde düşük sens oynayan oyuncular içindir. 1 mm genelde orta sens için kullanılır. 2 mm genelde yüksek sens için önerilir. Yeni nesil mouse'larda, Rust gibi oyunlarda 800 ile 1600 dpi önerilir. Benim de önerilerim bu şekilde olacaktır. Ben 1600 dpi kullanıyorum. Mousepad önemsiz olarak görünse de mouse kadar önemlidir. Doğru mousepad seçimi oynayışınızda çok şey değiştirecektir. Sırasıyla mousepad kalınlığı, mousepad boyutu nasıl olmalıdır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle mousepad türlerinden başlayalım. Mousepad türleri Speed, Control, Hybrid ve Glass diye dörde ayrılır. Speed pad'lerin yüzeyi çok pürüzsüz yapıdadır. Bu da çok hızlı flick atmanızı sağlar. FPS oyunlarına yeni başlayanlar için alışması zordur. Hibrit pad'ler speed'e göre daha pürüzlü, kontrole göre daha pürüzsüz yapıdadır. Yani ikisinin ortası diyebiliriz. Bu pad'ler hem hızı hem de kontrolü dengeler.
Kontrol pedler daha pürüzlü yapıdadır. Bu pedlerin özelliği isminden de anlaşılacağı üzere kontrolü ön planda tutar. Micro aim ve spray kontrolü iyidir. Glass pedler ultra pürüzsüz ve çok hızlı yüzeye sahiptir. Bu pedlerde micro aim ve spray ister istemez zorlaşacaktır. Gelelim mousepad kalınlığına. Kalınlık arttıkça kontrol artar. Yani pad ne kadar kalın olursa kontrol o kadar iyi olur. Pad ne kadar ince olursa o kadar hızlı olur. FPS oyunları için ideal kalınlık 2 ile 3 mm arasındadır. Sens türü belirleyeceğiz. Yani düşük sens, orta sens, yüksek sens. Düşük sens santimetre bölü 360 cinsinde 35 ile 50 santim aralığındaki değerlerdir. Orta sens santimetre bölü 360 cinsinden 25 ile 35 santim aralığındaki değerlerdir. Yüksek sens santimetre bölü 360 cinsinden 25 santimden küçük olanlardır. Mousepad konusu da böyleydi. Şimdi size küçük bir tablo göstereceğim ve aklınızda fikir oluşmasını sağlayacaktır. Bu tabloyu referans alarak da mousepad alabilirsiniz. Geldik çözünürlük konusuna. Rust'ta 4'e 3 mü yoksa 16'ya 9 mu? Eğer daha agresif ve close fight seviyorsanız 4'e 3, 1080'e 1080 gibi, 4'e 3, 1280'e 1080 gibi çözünürlükleri tavsiye ederim. Ama diyorsanız ben uzaktan fight seviyorum, o zaman 1920'ye 1080 tercih edebilirsiniz. Peki her ikisi için de ne yapacağız? O zaman da 1440'a 1080 gibi orta çözünürlükleri kullanabilirsiniz. Hem uzağı iyi görürsünüz hem de yakında kafalar daha büyük olur. Sıra doğru sens bulmada. İlk önce server kısmından Perfect Aim Train serverına giriyoruz. Play'den Modded'da server'ı bulabilirsiniz. IP'de aşağıya yazacağım. IP şeklinde girmek isterseniz F1'e basıp connect boşluk IP adresi buraya yapıştırıp girebilirsiniz. Server'a girdikten sonra böyle bir yerde başlayacaksınız ve buradan Targets bölümüne gireceğiz. Targets'e geldik. Advanced Targets tıkladım. Girdim. Şu an gördüğünüz üzere karşımda botlar var. 25 metreye doğru ilerliyorum. Şu çizgi 25 metre. Geldim. Şimdi ilk önce doğru sensimi bulmak için mouse'umu bu iki botun arasına tuttum ve gördüğünüz üzere şu botu hedeflemeye çalışıyorum. Ortadan buraya ya da ortadan buraya. İkisini de deneyebilirsiniz. Şu an sens benim için çok hızlı. Nereden anladım? Zaten hissediyorum kendim ama siz nasıl anlarsınız? Bu hareketlerde bir anda yaptığınızda eğer botun ilerisine gidiyorsa aim'iniz, sensiniz hızlıdır. Örnek verelim. Şu an oyunun kendi sensini kullandığım için sensim 1. Bunu düşürmem gerekiyor. Bana çok hızlı geldiği için direkt yarısına düşüreceğim. Şu an gene hızlı benim için.
Benim için hızlı. Gene düşüreceğim. 0.35 yapacağım mesela. 4 oldu. Bakın dikkat edin. Bu oyunun küçük bir bug'ı gibi bir şey. 2-3 kere yazmakta fayda var. Şu an 35. Önemli olan hızlı çevirmek. Tek hamlede kafaya gidebiliyor musunuz? Ona bakmak. Şu an benim için gene hızlı. Bu yüzden bunu biraz daha düşüreceğim. 0.23 yaptım diyelim. Bakın gene ilerisinde kalıyor. Farkında mısınız? Çok hafif ilerisinde. Bunu mikro ayar dediğimiz yavaş yavaş düşüreceğiz. Şu anda da çok hafif gerisinde kalıyor. Gördüğünüz üzere kendi sensimdeyim. Şu an denemem gereken şeylerden biri de tam arkaya rahat dönebiliyor muyum? Şu an mesela döndüm. Rahat. Çünkü kendi sensimdeyim. Siz de rahat dönebildiğiniz ve bu az önce gösterdiğim hareketi rahat yapabildiğiniz bir ayarı buluyorsunuz ve bir daha değiştirmiyorsunuz. Çünkü sens değiştirmek iyi bir şey değildir. Şimdi sıra ADS bulmakta. ADS'm 1. Bir sprey atayım size. Fark ettiyseniz dağılıyor. Buradan geliyorum. Benim kullandığım bir kodu var. Bunun mantığını size anlatayım. Eğer kodu isterseniz Discord adresinden bulabilirsiniz. Kodun mantığı şöyle. Bu gördüğünüz değer 1. Çünkü ben ayaktaysam ADS'min 1 olmasını istiyorum. Eğer CTRL'e basıp oturursam ADS'mi şimdi 0.9 yapacağım. Az önce mermiler çok dağılıyordu biliyorsunuz. Bunu engellemek için düşürüyorum. Şimdi deneyeceğim. Gene dağılıyor. Çünkü gene benim için hızlı. Bunu biraz daha düşürmem gerekiyor. Ama diyelim ki çok düşürdük. Ne yaptık? 0.6 yaptık. Göreceksiniz. Bu sefer de çok silah yukarı kaçacak. Gördüğünüzde bakın zorlanıyorum aşağı çekerken çünkü alışık değilim. Demek ki ne yapmam gerekiyor? 0.8 yapmam gerekiyor. ADS kısmı da bu şekilde. Geldik Raw Accel kısmına. Eğer Rust'a yeni başladıysanız bu ayarı yapmayın. Oyuna biraz alıştıktan sonra tekrar videoyu izleyip ayarları yapabilirsiniz. Aşağıdaki ayarlara geçmeden önce buna tıklıyoruz. Buradan Scale by Mouse Settings, DPI. Buraya kendi DPI'nizi yazıyorsunuz. Benimki 1600. Buradan Polling Rate, Mouse Polling Rate değerinizi tavsiyem 1000'dir. Videoda bahsettiğim gibi yazıyorsunuz. Advanced Device Menu. Device Menu'dan kendi mouse'unuzu seçip Override Default tıklıyorsunuz.
DPI değerinizi yazıyorsunuz ve Polling Rate değerinizi yazıyorsunuz. Apply, bu kadar. Şimdi aşağıdaki ayarlara geçelim. Sense Multiplier 1 olmalıdır. Bu mouse sensinizi ayarlar. Biz zaten oyun içinde ayarladığımız için değiştirmeyin. YX oranı. Bu ayar Y dikey eksenin hassasiyetini ayarlamaya yarar. Rust'ta spreyler genelde aşağı doğru olduğu için ben 0.98'de kullanıyorum. Rotation kapalı olmalı. Bu mouse'unuzu tersine çevirir. Linear yazan kısım FPS oyunları için en iyi seçenek. Diğer seçenekler çok karışık. Bu videoya sığmazdı. GN ayarı FPS oyunları için kapalı olmalı. Bu ayar hızlanmanın gücü demek. Düşük olursa sadece hızlı kaydırmalarda belli olur. Yüksek olursa her hareketinizde hissedilir. Rust için önerdiğim değerler 0.030 ile 0.065 arasında. Output ve input olmak üzere ikiye ayrılır. Input ayarı mouse'un giriş hızına sınır koyar. Bu da daha sert hareketler yapmanızı sağlar. Output ayarı da mouse'un çıkışına sınır koyar. Bu da FPS oyunları için en çok tercih edilme sebebidir. Biz output seçtiğimiz için cap output. Çıkış değerini sınırlandırıyor demiştim ya. İşte bunu oradan yönetiyoruz. Bunu 1.5 yaparsak %50 hızlanır. Yani mouse'u bir anda hareket ettirdiğimizde mouse maksimum %50 kadar hızlanır. Bunu 2.0 yaparsak mouse maksimum 2 kat hızına çıkar. Input offset. Bu ayar çok önemli. Düşük kullanırsanız micro aim bozulur. Yüksek kullanırsanız hızlı fare hareketlerine çalışır. Yani küçük bir örnekle anlatayım. Diyelim ki 5 yaptık. Çok erken başlar ve mouse savrulur. Diyelim ki 15 yap. Çok daha sert hareketlerde mouse savrulur. Benim sensime yakın olarak kullanıyorsanız 11-12 idealdir. Alttaki ayarlar çok detay. Oraları çok kurcalamayın. Anlayamazsınız. İşin içinden çıkamazsınız. Apply tuşuna bastığınızda ayarlar uygulanır. Reset'e bastığınızda ayarlar en başına döner. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz rehber videolarının devamını istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki Rust videosunda görüşürüz.